Bir mücadele. Taraftarlar da burada yanımızda. Batuhan var. Batuhan, neler düşünüyorsun? Yine galip 7. maç oldu. Yenilmiyor Vakara.
Öncelikle liderliğe göz diktiğimizi söylemek isterim buradan. Takım oturdu ve herkes birbiriyle anlaşmaya başladı. Takımımızı tebrik ediyorum. Başarınız devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Yanımızda Karahan var. Karahan. İnanılmaz bir mücadele. Golün var mı diye hemen kayıtlarıma bakıyorum. Golün yok Karahan. Ama enfes bir iki asistin var.
Teşekkürler. Yani gol atamadığım tek maçımdı. Arkadaşlarım biraz bencil oynadı gol atmak için. Yani eğer takım oyunu oynasaydık en az 25 gol atabileceğimiz maçtı. Karşı takımı tebrik ederim. İlk maçlarıydı. Tecrübesizler haliyle. Kendi takımı tebrik etmiyorum çünkü gerçekten çok kötü bir oyun sergiledik. Karşı takımı tebrik ediyorum. Başarılarımızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler. Baturay'a geliyoruz hemen. Baturay.
Evet başkan. Başkan.
Neler düşünüyorsun? Galibiyet geldi Vakara.
Güzel maçtı. Takımımızın oturduğunu hala düşünüyorum. Beşinciliğe gerilemiştik. Tekrar üçüncülüğe yükseldik. Maç öncesi rakibimiz iddialı konuşmalarda bulunmuştu. Biz cevabını sahada verdiğimizi düşünüyorum. Takımımızı tebrik ederim.
Bravo. Bravo.
Başarılı.